Kutlama etkinlikleri bugün saat 16'da Mehter takımının
Bilime inanmaktır. Cumhuriyet kadın erkek eşitliğidir. Cumhuriyet erdemli insanların yönetimidir. Biz Mustafa Kemal'in Cumhuriyetini bu anlamda anlıyoruz, sahip çıkıyoruz, nice 90 yıllarda yaşatacağız diyoruz ve hep birlikte andımızı söylüyoruz. Küçüklerimi saymak, küçüklerimi saymak, büyüklerimi sevmek, büyüklerimi sevmek. Hüküm, yükselmek, ileri gitmektir. Açtığın yolda, kurduğun ülkede, sonsuza kadar yaşatacağımıza söz veriyor, kendimizi büyük Türk ulusuna adıyoruz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in.